Şimdi size genel piyasada dişli model olarak olan vida kapamaları, bunun yanı sıra kendi üretimimiz olan geçme modelini tanıtacağım. Şu an dişli parçamızı takıyoruz. Piyasada genel olan. Bu da bizim üretimimiz olan yeni geçme vidası. Takmak sadece şu kadar zaman almakta. Aynı şekil bu şekilde pratik bir şekilde halledebiliyoruz. Takmak ne kadar pratikse tekrar çıkarmak da bir o kadar basittir. Şu şekil çıkıyor. Vidalı'da olduğu gibi zaman kaybı olsun, ters diş kapma sorunu, tabana oturmama gibi bu problemler geçme modelimizde mevcut değil. Dediğimiz gibi pratik bir şekilde tabana kadar oturur. Aynı şekil 13 ve 15 boy olarak ne kadar darbeye maruz kalırsa kalsın düşmemekte. Basit bir teknikle çözümü de kolay. Teşekkür ederim.